Gülşehir Kaymakamlığı girişinde yapılan HES kodu kontrolü sırasında BD isimli şahsın pozitif vaka olduğu ve karantina kurallarına uymadığı tespit edilmesi üzerine nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda şahıs hakkında bulaşıcı hastalıklara ilişkin tedbirlere aykırı davranma suçundan adli tahkikata başlanıldı. Karantina şartlarına uymamaktan 3150 lira idari para cezası tutanağı tanzim edilerek şahıs 112 ekiplerince Kredi ve Yurtlar Kurumu yurduna teslim edildi. Avanos İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan kontrolde AB isimli şahsın karantina kurallarına uymadığının tespit edilmesi üzerine Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda şahıs hakkında bulaşıcı hastalıklara ilişkin tedbirlere aykırı davranma suçundan adli tahkikata başlanıldı. Şahıs hakkında karantina şartlarına uymamaktan 3150 lira idari para cezası tutanağı tanzim edilerek 112 ekiplerince kredi ve yurtlar kurumu yurduna teslim edildi.